Sayın Altıparmak, şimdi e, özellikle fondaş medyadaki ya da işte orada kalem oynatanların çok böyle sevinçle karşıladığı bir gelişme de oldu. E, altmış bir avukattan ortak bir suç duyurusu paylaşıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere kabine üyeleri, iletişim başkanı, işte bu süreçte depremle ilgili mücadele eden kurumların başındakiler e, yargılansın isteniyor. Kasıtla, e, olası kasıtla birden fazla insanın öldürülmesine ve yaralanmasına sebep olma, bilinçli taksirle öldürme, görevi kötüye kullanma, tehdit, hakaret, haberleşmenin engellenmesi, yardım veya bildirim yükümlülüğünün yerine getirilmemesi, ihaleye fesat karıştırma, edinimin ifasını fesat karıştırma, suç delillerini yok etme, gizleme, değiştirme vesaire vesaire. Liste epey uzun. Bir e, şu soruyu soracağım. Bu avukatların ortak motivasyonu ne? Bugün e, Emre Efser'de, gazeteci Emre Efser'de açık kaynaklardan bu gazetelerle ilgili daha önceki paylaşımları tek tek bir şekilde bulmuş, paylaştı. Ne yapılmaya çalışılıyor ülkede?
Ama ortak motivasyonlarının bence meseleyi siyasi zemine çekmek e, iradesi olduğunu düşünüyorum ben. Ama bir ortak yanlışları var. Hukuken onu da ben e, sizin aracılığınızla söyleyeyim. Kendileri avukat. E, burada Cumhurbaşkanı'nın yargılaması, belediye başkanının yargılanması, valinin yargılanması, bakanın yargılanmasına ilişkin meclis prosedürleri var. Yani böyle siz bir kişiyle ilgili, özellikle kamu görevlisiyle, kamu görevlisi ise bu, e, siz herhangi bir suç duyurusunda bulunduğunuz zaman onun yargılanmasına müsaade edecek mekanizmalar devreye girer. E, bu konuyla ilgili o meselenin atlandığını görüyorum. İkincisi, biz hukukta illiyet bağını bu şekilde, bu çerçeveye oturtamayız. Yani burada e, Cumhurbaşkanı'na, bakanlara kusur atfedilebilecek bir durumun e, doğup doğmadığı meselesinde bir tartışma yok aslında. Yani burada illiyet bağı dediğimiz şey, yani doğan zararla e, bu kişinin sorumlu olup olamayacağı tartışması. Son olarak da şunu söyleyeyim, herkesin suç duyurusunda bulunma hakkı var. Herkesin herkes hakkında da suç duyuru, suç duyurusunda bulunabilmesi mümkün. Ama suç duyurusu sonunda yapılan takibatın sonuçlarını siyasi bir zemine çekmemeye söz vermeleri gerekiyor. Yargıya güveniyorlar. Yargı bir, bir şekilde bu konuyla ilgili, bu konuyu yargıya taşımaları yargıya güvendiklerini işareti. Eğer siyasi zeminde tartışmayacaklarsa yargıya taşıdılar bunu. Yargı da bunu araştırdı ve herhangi bir suç unsuruna rastlamadı. O zaman bu kişiler de kalkıp kendileriyle ilgili iftiradan suç duyurusunda bulunduğu zaman e, bu konuyu da gündemleştirmemeleri lazım. E, o yargının verdiği karara da herkes uyacak diye, e, uymak zorunda olduğunu da bilmeleri lazım diye düşünüyorum ben. Ama meselenin hiçbir şekilde bu e, bugünkü olayla ilgili olduğunu da düşünmüyorum ben. Bunlar e, daha önceden bu konuyla ilgili tırnak içerisinde iktidara bir e, nefretle bakan, e, iktidara karşı bakış açılarının temelinde bir nefret olan bir e, yapının olduğunu düşünüyorum. Yani temelinde hukuku aramak, gerçeği bulmak, gerçek sorumluyu bulmak e, olduğunu düşünmüyorum. Sebebini de şuradan e, görebiliriz. Buradaki belediye başkanları veya ilgililerin içerisinde hiç mi e, bir e, muhalefet partisinden kimse yoktur? Veya e, Aksaray Emek mahallelerine ilişkin riskli alanla ilgili yapılan imar çalışmasını iptal ettiren Türk Mühendisler ve Mimarlar Odası'nın da bu konuyla ilgili sorumluluğu yok mudur şeklinde bir tartışmayı açmak yerine tabii, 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 tabii.
Bu kentsel dönüşümleri engelleyenlerden bahsediyorsunuz.
Şimdi eğer gerçekten zemin buysa e, Cumhurbaşkanı'na da şikayet edebilirler. E, ama bu konuyla ilgili çeşitli engelleri ortaya getiren e, muhalif düşüncede olan insanları da bu sepetin içerisine koyup tartıştırırlarsa biz o zaman buna bir şey diyemeyiz. Deriz ki e, bu gerçekten bir suç duyurusudur. Ama siz kalkıp bir taraftan elinden geleni, e, yani bu depremi öyle basit bir deprem olarak görmeyelim. Yani yanındaki e, şehrin bile deprem mağduru olduğu bir depremden bahsediyoruz biz. E, buna ilişkin müdahalelerdeki gecikmelerin e, olası kast denmiş ifadede mümkün değil. Yani bunun ihmali bile mümkün değil. Çünkü burada devletin kendisinin de imkanlarının e, hiçbir şekilde bu bu kadar geniş bir coğrafyaya e, etki edebilecek bir depremi öngörememesinden kaynaklı.